Eskiden yemyeşil tepelerin arasına sıkışmış, zamana meydan okuyan bir köy varmış. Bu köyün tam kalbinde ise taş duvarları sarmaşıklarla kaplı, pencereleri sanki boş göz yuvaları gibi bakan eski bir konak dururmuş. Köylüler gün batarken konağın yanından bile geçmeye çekinir, hakkında fısıltıyla anlatılan ürkütücü hikayelerden bahsederlermiş. Dediklerine göre yıllar önce konakta yaşayan zengin bir bey en sevdiği atını kaybetmiş ve bu acıya dayanamayarak kendini konağın en yüksek kulesine kilitlemiş. O günden sonra da kimse onu görmemiş. Bir gün köye şehir hayatından sıkılmış genç bir ressam olan Elif geldi. Elif eski ve gizemli yapıları resmetmeyi çok seviyordu ve konağı görür görmez büyülendi. Köylülerin tüm uyarılarına kulak asmadı ve şövalesini kapıp konağın bahçesine yerleşti. Hava kararmaya başlarken fırça darbeleriyle tuvaline konağın kasvetli güzelliğini aktarıyordu. Tam o sırada konağın içinden derinden gelen bir kişneme sesi duydu. Şaşırdı çünkü konağın yıllardır boş olduğunu biliyordu. Sesi duymazdan gelip resmine devam etmeye çalıştı ama ses tekrarlanınca merakına yenik düştü. Eskimiş, gıcırdayan kapıyı aralayıp içeri adım attı. İçerisi buz gibiydi ve havada ağır bir toz kokusu vardı. Merdivenlerden yukarı çıkarken her basamakta gıcırtılar yankılanıyordu. En üst kata, kulenin olduğu yere ulaştığında aralık bir kapıdan soluk bir ışığın sızdığını fark etti. Yavaşça kapıyı ittiğinde gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Odanın ortasında sanki ay ışığından yapılmış gibi parlayan yarı saydam bir at duruyordu. Atın yanında ise üzgün bir ifadeyle ona bakan eski zaman kıyafetleri giymiş bir adamın silüeti vardı. Elif korkudan bir çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Adamın hayaleti ona doğru dönüp fısıltıyla "Onu buldun" dedi. Yıllardır yalnızdı. O anda Elif bu hikayenin bir trajedi olduğunu anladı. Beyin ruhu sevgili atının ruhuyla birlikte bu konakta hapsolmuştu. Elif korkusunu yenip onlara gülümsedi. Belki de aradıkları şey onları anlayacak birinin gelmesiydi. O günden sonra Elif sık sık konağı ziyaret etti ve kimsenin görmediği bu iki yalnız ruha dostluk etti. Bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.